Domates buldum arkadaşlar.
Gencolar, sevgililer günü hediyesi olarak bunu buldum. Kanka sevgililer günü çok geçti de.
Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buradan ta oraya şu arkalara gideceğiz ve değişik eşyalar bulacağız ve bunları size göstereceğiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Ben bir mandal buldum arkadaşlar. Bakın elime de taktım mandalı.
Bir mandal ne ya? Başlayalım.
Orman peşinde polis.
Burada bir şeyler yok. İlbey şarkı söyleme. Telif yerim. Burada bir şeyler yok. Bir şeyler yok.
Şurada bir tane çürük soğan var.
Bir onu nasıl gördün?
Ben güzel oldu.
Şu arkalara bir bakalım. Aha.
Salyangoz.
Bakın bum buldum.
Ben de salyangoz buldum. Ben de mekana giderim. Mekanda da tamam ben öldüm de çıkaracağım. Romana polis, peşinde polis. İstanbul bizim Konstantin polis. Sahibimiz Mayıs Erdoğan ne buldum Erdoğan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne lan? Lan. Arkadaşlar bez bulduk. Anam kertenkele. Kertenkele bak.
Dama çıkmış bir yüzde güzel oy.
Deliğin içine girdi. İlbey sus. Bunu bulduk. Bir de bunu buraya koyalım. Bunlar burada kalsın.
Hadi gel, hadi gel bakalım.
Bu kirli bir şey, bunu almayalım. Burada tarla var.
Aa bak ben ne buldum.
Aha İlbey.
Bunu ben kendi sevgilime de edeceğim, bırakma.
Arkadaşlar domates buldum. Arkadaşlar domates.
İstanbul.
Domates buldum arkadaşlar.
Ben bunu kendi sevgilime hediye edeceğim arkadaşlar.
Bakın şurada küçük bir domates çıkıyor.
Arkadaşlar.
Şurada küçük bir domates var.
Gencolar, sevgililer günü hediyesi olarak bunu buldum. Kanka sevgililer günü çok geçti de yine de neyse hadi. Gel.
Burada başka bir şey yok. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim.
Benim gözlerim kuvvetli güzel ya.
Tekerlek buldum arkadaşlar. Şuraya yatalım.
Aa bak ben ne buldum.
Ha? O ne?
Üçgen gibi bir şey.
Arkadaşlar oyuncak bulduk. Oyuncak da orada kaldı. Aha.
Kanka.
Yay buldum. Böyle gidiyor. Uy. Orada gitsin. Buralarda bir şeyler yok.
Bu var ya ama iyi para eder ha.
<laughs> Ben ne diyorsun?
Eder oğlum. Ne değil mi? Aa taş buldum.
He. <laughs> Taş, taş. Aha. Aa harbi lan. Güzel bir taş bulmuş gibi.
Oğlum şu arkalarda değişik şeyler büyük bir ihtimal çıkacak.
Bence de.
Hatta bütün site dolaşacak mı?
Yok, bütün site çok uzun sürer.
Aa bak ben ne buldum Erdem. Erdem, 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 Erdem.
Çilek tarlası.
Geçme. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, doğamızı kirletiyorlar. Ayıp, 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 ayıp. Ayıp. Şunu şuraya bırakalım, sonra alırlar geri.
Arkadaşlar bu ne lan?
Bak Erdem.
İçi çıkmış bir salyangoz. Burada hurma ağacı var. Tabii ki hurmaların hepsi yere düştü, çürüdü. Barkod var arkadaşlar. Aha bakın. Bisikletin vitesi.
Kendi bisikletine takarsın onu değil mi?
Yok takamam, bu çok eski bisikletlerin.
Aha.
Bisikletlerin vitesi var.
Çubuk buldum arkadaşlar.
İlbey kırbaç buldu.
Kerem. Vallahi arkadaşlarımızı bundan kırbaçlayacağız biz.
Burada hortum var.
Tırmık buldum.
Arkadaşlar süpürge. Süpürgenin başı.
Tırmık.
Tırmık var. İşte demir var. Araba var.
Ah dur dur.
Çorap var arkadaşlar. Aha. Ne diyor?
Şişe.
Çimlere basmayınız Zeynep Çeyiz. Hı. Tamam. Bir de buraya bakalım. Evet. Plaka bitti.
Bitti miydi?
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenmediyseniz daha çok like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.